Selamlar sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Yaz gelmişken hazır ve Mayıs ayıyla birlikte ülkemizde güneş ışınları daha dik gelmeye başlamışken sizlere hap gibi kısacık küçük bir video yapmak istiyorum. Bazı uyarılardan ibaret. Efendim, dermaroller yapıyorsanız artık bırakmanız gerekiyor. Dermaroller'la cilde minik küçük kanallar açıyoruz. Ve bu kanallar normal kozmetik emilimini deri reddetmeden, o reddetme imkanını kullanmadan %80 daha fazla oranda alt tabakaya geçmeye yardımcı oluyor. Deriyi hafif tahriş ediyoruz, tahrik ediyoruz. Kalk yeniden hücre üret ve o gitmesini istediğimiz sorun neyse onu onar diyoruz. Ve bunları yaparken dışarıdan farklı bir tahrik daha almaması lazım. Çok tehlikeli. Lütfen dermaroller'ı artık bırakıyorsunuz, yaz boyunca yapmıyorsunuz. Normal serumlarınızı, maskelerinizi, günlük bakım rutininizi devam ettiriyorsunuz. Birinci uyarım bu. Dermaroller'ı bırakalım, Eylül'de başlarız. İkincisi retinol. Mayıs'la beraber sabahları C vitamini, akşamları retinol en iyi cilt bakım rutini. Bunu bırakıyoruz. Retinol de güneş ışığı ile beraber ciltte çok büyük yanıklar yapabilir. Onun için başka serumlarınız varsa onları devam ediyorsunuz. Hatta isterseniz sabah akşam C vitamini serumunuzu nemlendiricinin altına kullanabilirsiniz. Üçüncü uyarım, bıyık ve vücut için veya yüz için herhangi bir çekerek kılı kökünden koparma yöntemiyle kılları arındırıyorsanız lütfen ağda yaptığınız ya da o otomatik aletlerle hani çekiyor ya, epilatörlerle veyahut da boncuk ağdayla bıyıkları alıyorsanız lütfen bunu uyguladıktan sonraki 24 saat güneşe çıkmayın. Bu işlemi yaptıktan sonra mutlaka sakinleştirici bir yağ kullanın ki ben genelde lavanta yağı kullanıyorum. Bir damla o bölgeye sürüyorsunuz ve güneş korumanızı kullanıyorsunuz. Eğer tüy dökücüler kullanıyorsanız, vücudun herhangi bir bölgesi ya da yüz içinde kullananlar var. Bu kozmetiklerin içerisinde kılın kökünü çürüten sert bir kimyasal var. Bu kimyasal sadece durulamayla cilt yüzeyinden akmıyor. Cilt yüzeyinde de bir tahriş oluşturuyor ve kimyasal bu örtü güneş ışınlarıyla temas ettiği an çok büyük yanıklar da oluşturabilirsiniz hassas ciltlerde ya da ileriki lekelerin temelini atabilirsiniz. Lütfen tüy dökücü kremler kullanıyorsanız ya da lazere gidiyorsanız 24 saat güneş ışınlarıyla temas etmiyorsunuz. Güneş koruyucunuzu mutlaka kullanıyorsunuz.
Ve güneşlenmiyorsunuz <laughs> tabii ki de. Hani vardır ya, tatile çıkmadan bir gün önce tüy sorununu halletmeye kalkıp ilk günde güneşin altında 4 saat yanıp <laughs> Eylül ayında kocaman lekelerde ve çok tahriş olmuş böyle hassas bir ciltle baş başa kalanlar. Bıyık lekeleri en çok sorulan soru, web siteme de en çok yazılan soru. Efendim, bıyıklarınızı eğer kuaförde aldırtıyorsanız mesela, bıyıkları aldıktan sonra bir mineral yağla o sirin atıkları bıyık bölgesinden temizlenir. Ondan sonra siz paranızı öder ve çıkarsınız. Bu mineral yağı, yani petrol türevi olan yağı cildinizde asla bırakmayın. Güneşle temas halinde bıyığınızda leke yapacaktır. Bu atıkları temizledikten sonra yağı da temizleyin bir tonikle, alkolle değil. Mutlaka güneş koruyucu sürüp öyle evinize gidin. Ve unutmayın ki terle beraber sadece toksinleri atmıyoruz. Hormon da var ter salgısının içerisinde. Çok sık bıyık terlemesi yaşayan hanımlarda güneşle temasta bunlar da bıyık bölgesinde lekelenme yapabilir. Yaz boyunca aklınızda bulunsun. Bir diğer önemli uyarı efendim, body mist denilen bu kolonyanın biraz daha hafifletilmişi, parfümün biraz daha seyreltilmişi olup banyodan sonra siz hareket ettikçe, vücut ısısı yükseldikçe etrafa güzel kokular yaymanıza yardım eden body mistleri güneşe çıkarken kullanmayınız. Hatta askılı veyahut da kolsuz bir elbise giymiş olabilirsiniz. Güneşle temas halinde bunlar da kollarınızda veya sürdüğünüz bölgelerde lekeler oluşmasına sebep olabilir. Ve en son bana sık sorulan bir şey, yüzümüze güneş koruyucu kullanıyoruz zararlı etkilerinden ve o bahsettiğim serseri mayın serbest radikallerden kurtulmak için. Ama gözümüzün altına SPF kullanabilir miyiz? Bazı firmalar göz altına da kullanılabilen güneş koruma göz içeren göz kremleri üretiyorlar. Ancak benim kendi şahsi düşüncem, gözaltı cildinizden 7 kat daha ince bir bölge. Buraya o kadar ağır bir yük koymanın manası yok. Yani güzel diyelim ki korudunuz güneş ışınlarından. 2 saat sonra tekrar yenileyecek misiniz göz altına sürdüğünüz o korumayı? Hayır, etkisi geçmiş olacak. Yani alt tarafı 2 saat korunmuş olacaksınız. Benim tavsiyem CE sertifikalı güneş gözlükleri kullanmanız. Kutuların içerisinden çıkar zaten sertifikası olduğu. Gözlüğün kenarında da yazar CE sertifikalıdır diye. Bakın CE olarak yazar şöyle. Bu şunu demek, gözlüğün camları güneşin zararlı ışınlarını %99 oranında süzecektir. Yani siz CE sertifikalı bir gözlük taktığınızda göz çevrenizin şu bölümü %99 oranında güneşin zararlarından korunmuş olacak. Bu ne demek? Güneşin zararlı ışınlarından gözünüzün etrafı korunmuş olacak.
Sadece kırışıklık değil söz konusu olan. Aynı zamanda gözünüzün etrafında eğer böyle çillenmeye müsaitseniz leke oluşumunu da önleyeceksiniz. Aynı zamanda göz etrafına o ağır SPF örtüsünü bırakmamış ve mila oluşumunu da tetiklememiş olacaksınız. Yani dünyanın en kolay göz çevresi koruma şekli CE sertifikalı gözlük camlarıyla yazı geçirmektir. Evde ne yapacaksınız onu <laughs> bilmiyorum. İsterseniz evde de gözlükle dolaşabilirsiniz. Ama plaja giderken, iş yerine giderken güneşin artık sert gelmeye başladığı bu dönemlerde en uygun göz çevresi koruma şekli CE sertifikalı gözlükler olacaktır. Yaz için önerilerim bunlar. Sizin varsa başka sorularınız yazabilirsiniz videonun altına. Benim videolarımı pek like etmiyorlar. <laughs> Genelde 500 kişi falan oluyor. Çok iyi biliyorum artık. Ben de her ne kadar bunu ticari hale dökmemiş olsam da ne kadar beğenilirse videonuz ona göre YouTube sizi bu tarz konularda bilgi arayanlara önermiş oluyor. Bana yardımcı olursanız tabii ki çok hoşuma gidecektir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.